Merhaba, bu videomuzda sizlerle birlikte adetli ürünlere barkod tanımlama işlemi nasıl yapılır onu inceleyeceğiz. KOBİERP yazılımında bulunan barkod tanımlama ile farklı birimlerde ürünlerinize tanımlayacağınız barkodlar sayesinde ürünün giriş, çıkış, satış ve alış gibi önemli kontrollerini sağlayabileceksiniz. Pratik ve kolay bir yöntem olan barkod sisteminin yazılımımızdaki kullanımına bakalım. Öncelikle kartlar sekmesinden stok kartlarına tıklıyoruz. Arama ekranından listelemek istediğimiz ürünün adını, kodunu veya barkodu alanına barkodunu okutarak listeleme işlemini gerçekleştirebiliriz. Ürünümüzün adını yazarak bul diyelim. Listelenen ürünümüzü çift tıklayarak seçiyoruz. Genel tanımlar kısmında ürünümüzün ana biriminin adet ve barkodunun EAN13 formatında sisteme tanımlı olduğunu görüyoruz. Özellikle perakende satış sektöründe bir ürün için birden fazla birim oluşturulmak istenebilir. Ürünümüze birden fazla birim tanımlama işlemi yapmak için barkodlar sekmesine geliyoruz. Bu alanda listelediğimiz ürünümüz için birinci birimimizi kutu olarak belirleyeceğimizi varsayarsak yan tarafta bulunan 3 noktalı butona tıklıyoruz. Açılan stok birim tanımlarından kutu stok birimini seçiyoruz. İkinci birimimizi de koli olarak belirleyeceğimizi varsayarsak ikinci birim alanından yine 3 noktalı butona tıklayarak koli birimini seçiyoruz. Yan tarafındaki çarpan alanı ürünümüz için belirlediğimiz birimde kaç adet olduğunun girildiği alandır. Bir kutuda 24 adet olduğunu varsayarak kutu birimi için çarpan alanına 24 yazıyoruz. Koli içerisinde de 240 adet olduğunu varsayalım. Birim barkodları alanında barkod okuyucu yardımı ile kutu ve koli üzerinde bulunan barkodlar okutularak buraya tanımlanmasını sağlayabilirsiniz. Biz klavye üzerinde bulunan F5 tuşuna basarak otomatik bir şekilde EAN13 formatında barkodların tanımlanmasını sağlıyoruz. Sizler de ilk defa barkod belirleyecekseniz F5 tuşu ile barkod oluşturabilir ve barkod basımı sekmesinden barkodu yazdırabilirsiniz. Birim fiyatları alanından elle bir fiyat girebilir veya fiyatları aktar butonuna tıklayarak adet fiyatı üzerinden birimlerin fiyatını belirleyebilirsiniz. Fiyatlarımız otomatik bir şekilde tanımlanmış oldu. Daha sonrasında işlem alanında bu birimlere yüzdelik olarak artı, eksi veya fiyat üzerinden artı, eksi, çarpan ya da bölen olarak iskonto uygulayabilirsiniz. Kutu birimine %5 iskonto yapacağımızı varsayalım. İşlemimizi seçtikten sonra değer alanına 5 yazıyoruz. Koli birimine de 50 TL'lik bir indirim uygulayacağımızı varsayarak Değer alanına 50 yazıyoruz. Daha sonrasında yan tarafta bulunan fiyatları aktar butonuna tıklayarak birim fiyatlarımızın otomatik olarak güncellenmesini sağlıyoruz. Şu anda bu ürünümüz için adet, kutu ve koli olmak üzere 3 birim belirlemiş olduk. Aynı ürüne 3 birimden başka sınırsız bir şekilde birim ve barkod tanımlaması yapabilirsiniz. Bunun için eklemek istediğiniz barkod alanına F5 tuşu ile bir barkod tanımlayabilir veya barkod okuyucu yardımı ile ürün üzerinde barkod varsa buraya getirebilirsiniz. Ek barkod birimimizi 3 noktalı butona tıklayarak paket olarak seçiyoruz. Sonrasında çarpan alanına bir paket içerisinde kaç adet varsa sayısını giriyoruz. Fiyat alanına ise paketimizin fiyatını 29 olarak giriyoruz. Daha sonrasında ekle butonuna tıklayarak yeni bir birim ve barkod oluşturmuş oluyoruz. Bu şekilde sınırsız sayıda birim ve barkod oluşturabilirsiniz. Oluşturduğumuz birimin üstüne çift tıklayarak bu alana gelmesini sağlıyoruz. Daha sonrasında bu alanda güncelleme işlemi yapabilir veya seçilen kaydı sil butonu ile oluşturmuş olduğumuz birimin kaydını silebiliriz. Üst kısımda bulunan e-ticaret butonuna tıkladığımızda ürünümüzün oluşturmuş olduğumuz birim ve barkodlar üzerinden e-ticaret entegrasyonunu da sağlayabiliriz. Bu ürünümüz için toplamda 4 adet birim ve barkod tanımlamış olduk. Bu barkodlardan hangisi sisteme okutulursa ona karşılık gelen birimde ürün girişi veya ürün çıkışı olacaktır. Sizler de bu şekilde adetli ürünler için birden fazla birim ve barkod tanımlaması yapabilirsiniz. Genel olarak adetli ürünlere barkod tanımlama